Ulu Cami bahçesinde şehit ailesi ve yakınları var, vatandaşlarımız var. Protokol şimdi biraz sonra gelecek. Dün Mut'ta gerçekleştirilen törene Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Kara Kuvvetleri Komutanı Mersin Valimiz Ali İhsan Su, milletvekilleri, belediye başkanları ve kalabalık bir vatandaş topluluğu katılmıştı. Bugün de Tarsus'ta şehidimize sahip çıkılıyor ve sabahın erken saatlerinden itibaren gerek şehidimizin mahallesinden gerekse Tarsus'umuzun ve Mersin'imizin değişik noktalarından çok sayıda vatandaş şehidimize son yolculuğunu da refakat etmek ve uğurlamak üzere toplanmış vaziyette. Tabii insanlar akın akın geliyor. Bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Şehidimiz Mustafa Dağlı Tarsus Merkez Ulu Cami'de öğle namazını mütakip düzenlenecek törenle son yolculuğuna uğurlanacak ve baba ocağının olduğu nokta olan Tepeköy'de toprağa verilecek. Kanal 33 ailesi olarak Mustafa Dağlı ve tüm şehitlerimize Allah rahmet eylesin diyoruz. Yakınlarına, ailelerine, sevdikleri ve sevenlerine sabırlar diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun, Mersin'imizin başı sağ olsun diyorum. Tabii acılı aileler yine şehit yakınları olarak Ulu Cami yanındaki tören alanında yerlerini almaya başladı. Tabii ateş düştüğü yeri yakıyor. Hepimiz acıyı, üzüntüyü derinden hissediyoruz ama tabii ki aileleri, sevdikleri ve sevenleri, kardeşi var. Bir kardeşe sahipti şehidimiz. Aynı zamanda işte annesi, babası, akrabaları bu alanda. Duygulu anlar yaşanıyor Ulu Cami önünde. Bir kez daha Kanal 3 ekranlarına sesleniyorum. Şehidimizi son yolculuğunda yalnız bırakmayalım. Öğle namazını mütakip Merkez Ulu Cami'den toprağa verilmek üzere son yolculuğuna uğurlanacak. Milletimizin başı sağ olsun diyorum ve tabii ki bundan sonraki süreçte başka şehit haberleriyle sizlerle birlikte olmamak dileğiyle. Tabii dün Mut ilçesinde olayın olduğu andan itibaren mutlu hemşerilerimiz, vatandaşlarımız şehitlerine sahip çıktı ve Manisa Alaşehir'den asker sevkiyatı olarak sevk edilen diğer otobüsteki askerlerimiz de Mut Devlet Hastanesi bahçesinde yerini aldı. Askerlerimiz Mut ilçesinden geçerek Taşucu limanından feribotlarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sevk ediliyorlardı. Orada edindiğimiz bilgi, edindiğimiz izlenim, yaralı askerlerin ifadesi, otobüsün kaptan şoförlerinin, kaptanlarının aslında çok mücadele ettiği ancak kazayı önlemek adına tüm bu müdahalesine, çabasına karşın kazanın meydana geldiği, fren boşalması nedeniyle, tabii bu resmi makamlarca açıklanacak rapordan sonra netlik kazanmış olacak ama yaralı askerler kaptan şoförün bayağı mücadele ettiği, askerleri uyardığı, tedbirli olmaları, frenin boşaldığını söylemesi belki de olası bir facianın büyümesini engellemiş oldu. Ve bu anlamda tabii 4 tane şehidimiz var, asker şehidimiz, 2 kaptan şoför şehit. Bu arada yaralılarımız var tabii. 2 otobüs şoförü, 4 asker şehidimizin yanı sıra değişik hastanelerde tedavi altında olan, dün Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar da açıklamıştı. 4 yaralının entübe durumda olduğu ve ağır yaralı olduğu. Yaralılarımızın şehir hastanesinde, Mersin Tıp Fakültesi'nde, Silifke, Erdemli ve diğer ilçelerimizin hastanelerinde tedavi altında olduğu ifade edilmişti. 19 yaralımız vardı. Bunların içerisinde ağır olanlar var tabii ki. Onlara da acil şifalar diliyoruz. Ve diğer şehitlerimiz, Mustafa Dağlı'nın dışındaki diğer şehitlerimiz Mut Devlet Hastanesi önünde yapılan törenin ardından önce Konya Havaalanı'na gönderildi. Oradan edindiğimiz bilgiye göre Ankara'ya, Ankara'dan da memleketlerine uğurlanacağı ifade edildi yetkililerimiz tarafından. Milli Savunma Bakanı ve beraberindeki Kara Kuvvetleri Komutanı yaralılarımızı hastanelerde ziyaret etti. Onlara acil şifalar diledi. Aynı zamanda moral verdi. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Öğle namazını mütakip düzenlenecek olan Ulu Cami'deki törende canlı yayında sizlerle yeniden birlikte olacağız. Milletimizin başı sağ olsun, başımız sağ olsun Mersin. Ancak bir kez daha vurgulamak istiyorum ki şehidimizi son yolculuğunda yalnız bırakmayalım ve Tarsus merkezinde Ulu Cami bahçesinde düzenlenecek törende bir arada olmak dileğiyle diyorum.
Tüm dünya gibi ülkemizde koronavirüs.